Kamyonet burada.
Sana kamyonetinle mutluluklar canım. İyi yolculuklar.
Gelmiyor musun benimle?
Gelmiyorum.
Otele nasıl gideceksin?
Dolmuşla.
Neden?
Çünkü benim adrenaline ihtiyacım var ve ayrıca toplu taşıma kullanmak bir kültürdür tamirci. Bilmiyorsan öğreteyim.
Tabii canım, ben nereden bileceğim? Hayatımda otobüse dolmuşa mı bindim ben, değil mi? on sekize girdiğimde babam altıma kırmızı üstü açık bir araba çekti. Ben de gittim onunla kaza yaptım. Aşk kazası.
Çok komiksin. Neyse ben kaçtım. İşe geç kalmak istemem.
İyi sen bilirsin.
Dünya dönüyor ama benim etrafımda günler geçiyor. Bir orada bir burada. Ben kaçtım sen kovaladın, yetmedi azarladın. Aşk kazası bu göre göre sana çarpıldım.
Ne yapıyorsun sen ya? Ödümü kopardın.
Senin de bu hareketlerin beni korkutmaya başladı artık. Hadi bin arabaya, uzat.
Bilmiyorum.
Bineceksin.
Asla.
Alize. Bak tamam haklısın ama bu hareketlerin çocukça olmaya başladı artık. Kabul et.
Hadi kardeşim hadi bekleme yapma hadi. Hadi.
Kardeşim mi? Kardeşim derken?
Lafın gelişi söyledim.
Alize bak uzatma, bütün mahalle bize bakıyor. Hadi bin şu arabaya.
Bilmiyorum. Keyfim ve kahyası seninle gelmek istemiyor. Dolmuşa binmek istiyor. Anladın?
Ya sen niye dünden beri öyle bana öğreten adammış gibi konuşuyorsun ya?
Karşımda koskocaman bir kütük olunca ister istemez öyle konuşuyorum. Lütfen peşimi de bırak.
Bir saniye ya, bir saniye. Sen herhalde benimle yalnız kalmak istemiyorsun. E bunu direkt söyleyebilirdin bana, bu kadar uğraşmana gerek yoktu.
Bağlasan durmaz, laftan anlamaz.
Hadi görüşürüz.
Zoru severmiş o halde kendi düşen ağlamaz. Bağlasan durmaz, laftan anlamaz.
E tavrını da yaptın kızım.
Zoru severmiş o halde kendi düşen ağlamaz.
Ya şu an mutluluktan ölüyor olman lazımdı. Neden üzgünsün Alize ya? Neden kızım?
Of Alize of, kendimi ben sana nasıl affettireceğim?
Efendim Serkan.
Nurettin amca neredesin?
Sinem'deyim. Hayırdır, ne oldu?
Tamam oraya geliyorum ben.
Gelme. Sen buraya sakın gelme.
Neden ki, ne oldu? Çok vaktini almayacağım, merak etme.
Hayır hayır. Yani oğlum burası uzak ya şimdi ben ondan şey ettim. Yani gelmene gerek yok. Ben zaten otele geleceğim, otelde konuşuruz.
Vallahi Nurettin amca şu an kutuplarda olsam bile her türlü gelirim. Kesin konuşmamız lazım. Hadi kapattım, görüşürüz.
Alo. Alo.
Serkan buraya mı geliyor?
Bu çocuk var ya bu çocuk. Alize'ye o kadar aşık ki şu anda suçluluk duygusundan ölmek üzere. Ben biliyorum şu anda bir delilik yapacak ve gidecek herkese her şeyi anlatacak.
Nurettin farkındaysan ondan önce düşünmemiz gereken bir şey var.
Sinemcim ben neyi nasıl düşüneceğimi tamamen şaşırdım şu anda. Benim trafolar zaten yandı. Yukarıda annesiyle kardeşi, aşağıda Serkan. Bunlar bombanın artı eksi kutupları gibiler. Eğer karşılaşırlarsa büyük bir patlama olacak.
Altında da biz kalacağız.
Yani. Hayatım sen şimdi git. Çık yukarıya Türkan Hanım'a de ki çıkalım biraz hava alalım de. Serkan gelirse karşılaşmasınlar ne olur.
Tamam sen sakin ol. Ben şimdi halledeceğim.
Hallet, sakin olamıyorum. Hiç olamıyorum. Nedir bu benim başıma gelenler ya?
Dünya dönüyor.